Esselamu Aleyküm dostlar. Bizi bu yeni güne afiyetle uyandıran Rabbimize sonsuz şükürler olsun. Salı günü hepimiz için hayırlı, uğurlu, bereketli olsun. Peygamber Efendimiz buyurmuştur ki, dua, inen ve henüz inmeyen her çeşit bela, musibet için faydalıdır. Kazayı sadece dua geri çevirir. Öyleyse sizlere dua etmek gerekir. Yüce Allah şöyle buyurur. Ey Muhammed! De ki, duanız olmasa Rabbim size ne diye değer versin? Dua, Müslümanın zırhıdır. Zırhını giyen Müslüman da Allah'ın izniyle her türlü kazadan, beladan, semavi ve arazi afetlerden korunur. Birazdan Hz. Ali'nin günlük dualarından olan Salı günü duasını hep beraber yapacağız. Hz. Ali'den rivayet edildiğine göre bu duaları okuyanın ömrü uzun, nimetleri bereketli olur. Düşmanları ona kötülük yapamaz. Bedenine hastalık isabet etmez. Kıyamet günü Cebrail aleyhisselam onu bir nur ile karşılar ve onu cennete uğurlar. Şimdi gelin hep birlikte duamıza başlayalım. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Alemlerin Rabbi Allah'a kerem ve celaline yaraşır şekilde hamdolsun. O ki kudretiyle bütün varlığı yaratmıştır. Onun izzeti başka Rab ve şerikler kabul etmez. Diller hüdu, sesler de huşu içinde hamd ederek hep onu zikreder. Mehabetin karşısında yüzler hep yerdedir. Allah'ım, gönüllerden geçen sırları, kalplerdeki zelil duyguları, gözlerdeki hain bakışları, kalplerdeki gizlilikleri yalnız sen bilirsin. Beni de her türlü tasadan sen koruyabilirsin. Çünkü mahzun gönüllerin imdadına bir tek sen yetişirsin. Bana dokunacak zararları da bertaraf edecek de sensin. Zira hem ilmin hem de rahmetinle her şeyi kuşatan sadece sensin. Rahmetine sığınıyorum ey Nebisi. Efendimiz Hazreti Muhammed'i salatu selamlarla zikreden Erhamür Rahimin. Amin. Evet sevgili dostlar, bu güzel dua ile zırhımızı kuşanarak güne başladık. Günümüz hayırlı, afiyetli, uğurlu ve bereketli olsun. Çarşamba günü duasında buluşmak üzere. Sevgiyle kalın, duayla kalın, Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm.